Topa. Topa bak, topa.
Sana ne ya?
Dikkat. Konsantre ol, konsantre ol. Konsantre. Güzel.
Nerede kaldın kız?
Ya anneannemin tansiyonu yükseldi, onu öyle bırakamadım. Ne oldu, maç nasıl gidiyor?
Geçmiş olsun. Ali bu golü atarsa süper olacak.
Ay.
Seviniyoruz, evet, harika. Gol attığı için beğenileri görelim.
Anne! Öpeceğim ben şimdi seni soyunma odasında. Sen kal, ben gidip bununla bir konuşacağım.
Nereye gidiyorsun ya?
Konuşmam lazım.
Ya sen nereye gidiyorsun?
Dur ya bir konuşayım.
Ya sana ne? Ay Allah'ım ya.
Nereye? Tuvalete. Tuvalete gidiyorum. Tamam.
Zeynocuğum. Zeynocuğum. Sen beni tam anlamadın galiba. Hala Çağrı'ya bir şeyler söylemeye çalışıyorsun. Ne oluyor be sana? Niye bu peşinden gidiyor kız? Çocuklar çekilin bakayım.
Bak sizi gaza getirmek için söylemiyorum. Gayet güzel bir ilk yarı. Güzel bak Ege, aferin sana. Görüyorsun. Arkadaşlarını görerek, alanı görerek oynayın. Ali'yi de oynatıyorsunuz. Aferin. Ali senin kafan nerede oğlum? Keşke topa versen kendine biraz ha?
Tamam hocam.
Aman abi bak dediğim gibi.
Ali! Ya oğlum bu ne biçim oynamak ya? Penaltı fırsatı gelmiş, sen nereye bakıyorsun acaba?
Kenan senin ne işin var burada? Hadi.
Oğlumla konuşuyorum, bir dakika. Dikkatini topla. Dikkatinin topta olması gerekirken bakıyorsun tribüne. Ne var acaba o tribünde?
Çık dışarı.
Mavi gelmemişti, ben ona baktım.
Maviye mi baktın?
Allah'tan mavi geldi de skor eşitlendi. Kardeşim diye demiyorum. Çok hisli, çok hassas çocuk.
Özür dilerim Kenan Bey.
Kenan gel biz çıkalım hadi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Bir şey söylüyorum.
Sen bu seçmeyi al. Sana söz, aha da buraya yazıyorum. O maviye burs verip senin yanına okumaya göndereceğim.
Hadi Kenan, hadi.
Yaz. Berk, sen de kardeşine yardım et.
Kenan.
Sizler de Ali'yi öne çıkarmak için oynayın, tamam mı?
Hadi Kenan, hadi, hadi Kenan, hadi. Beyler aynen dediğim gibi böyle devam, hadi.
Oğlum çok iyi motivasyon he. Var ya sen. Oğlum. Kenan Yağızoğlu Bey'i duydunuz. Babanı, özellikle babanı duydun. Pasla oynuyoruz. Hani birlikte, hep birlikte Ali'ye. Tamam, sevdiceğiyle kavuşuyor aslanım benim, kral golcü.
Hep beraber.
Hadi, hadi, hadi. Kalk, kalk, kalk. Gel, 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 gel. La kalk. Gel, gel. Gel, gel hadi gel.
Tamam dur.
Gel, bir şey olmaz. Bacan sakat biliyorum, hadi bir şey olmaz aslanım benim. Hadi 1, 2, 3. Evet, hadi, hadi.
Kabus gibi ya. Çöktü üstüme.
Evet. Bakalım bu sefer nereye kaçacaksın Zeyno? Aa, hakikaten alınıyorum artık ama.
Nesrin Hanım çekilir misiniz yoksa imdat diye bağıracağım.
Ay sen benden ciddi ciddi korkuyor musun yani? Ay benim sana burada bir şey yapacağımı falan mı düşünüyorsun sen?
Nesrin Hanım, ben gitmek istiyorum müsaade ederseniz eğer.
Dedim, tabii ki gidebilirsin. Ama ben seninle bir şeyler konuşmak istiyorum. Zeynocuğum bak biz çok yanlış bir başlangıç yaptık. Ama izin verirsen ben sana, eğer beni dinlersen...
Benim sizle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Ama benim var. Zeyno, biliyorum ben çok kötü bir şey yaptım. Yani anne olmadığın için beni anlamanı beklemiyorum. Ama Zeyno, benim Çağrı'yı yeniden kazanmak için başka çarem yoktu. Eğer şimdi sen kalkıp duyduklarını ona anlatırsan o annesini kaybedecek. Ben de oğlumu. Ve bunun telafisi olmaz artık.
Ben her gün Çağrı'nın gözünün içine baka baka yalan söyleyemem.
Ya yalan değil ki bu. Sevdiğin insanın mutlu olmasına izin vermek, onun evdeki huzurunu bozmamak, onun hayatını alt üst etmemek. Bazen sevdiğimiz insanlar için böyle ufak tefek bedeller ödüyoruz. Susmak da bundan bir tanesi.
Öyle mi? Bazen de şey yaparız değil mi? Oğlumuz bizi affetsin, yanımıza gelsin diye Kenan Bey'le işbirliği yapıp kendimizi bıçaklatırız.
Ya. Zeyno?